Söylenmedi hiç. Sonra düşler. Uzak yüreğimi.
Oh, geldiler oğlum, nereden çıktınız ya? Kanka geldiler. <laughs> Siktir. Gel bana gel. Çabuk bana gel. Ee, oğlum nereden geldiler ya?
Athena'yı iyi sakladın mı ya?
Saklayamadım kanka. Birini kesin.
Yatıyor mu?
Birini kesin.
Tamam geliyorum.
Kanka birini kestim, Athena'yı gizleyemedim.
Yapacak bir şey yok. Gemiyle mi geldiler acaba Rowboat'la mı? Eleman Athena'yı alıp götürme havası yok değil mi?
Yok yok kanka, ikisini de kestim. Oh.
Okey.